Değerli arkadaşlarım merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomuzda SolidWorks'a ait bir lisans hatasının çözümünü sizlere anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Öncelikli olarak internetimizi pasif hale getirelim. Bu şekilde kapatalım. Sonrasında hemen bakın bu kısımda SolidWorks iki bin yirmi iki. iki bin yirmi ikiye tıklayalım. Dikkat edin. Bakın bu şekilde bir lisans hatası çerçevesi bizi karşılıyor arkadaşlar. SolidWorks Standart için bir lisans sağlanamadı. Lisans sunucusuna bağlanamıyor. Tamam diyelim. Otomatikman program kendisini kapatacak. Sonrasında bu bilgisayar buradan programlarımı kaybettiğim kısmı bu şekilde açıyorum arkadaşlar. Sizler de bu şekilde SolidWorks iki bin yirmi ikiye ait kurulum ve patch dosyasını bu şekilde açın arkadaşlar. Bu penceremizi şu kısma sürükleyelim. Sonrasında bu penceremizi şu kısma. Buradan biliyorsunuz ki SolidWorks kurulum esnasında bakın bu kısımdaki klasörü C dizinde kopyalıyorduk arkadaşlar. Dikkat edin. SolidWorks FlexNet Server. Hemen bu kısma gelelim. Bakın buradan Server Install. Bu kısmı yönetici olarak çalıştır diyelim arkadaşlar. Bakın dikkat edin. Bu ifadeyi görmedikten sonra kesinlikle pencereyi kapatmayın arkadaşlar. Press Enter Continue. Tamam diyelim. Sonrasında bakın burada bulunan iki farklı dosya. Program Files ve Program Files x seksen altı. Bunu ve bu dosyayı patch klasöründen alıp bakın kopyala diyorum. C dizine yapıştır diyorum arkadaşlar. Hedefli dosyaları değiştir. Bunu tüm geçerli öğeler için yap diyorum. Devam edelim. Atla diyelim arkadaşlar. Herhangi bir sorun oluşturmayacak. Sonrasında hemen bakın burada Solid Squad Loader Enabler. Bu dosyamızı seçip üzerine tıklayıp aç diyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Evet. İşlemlerimizi gerçekleştirdik. Artık buradan Wi-Fi'mizi açabiliriz arkadaşlar. Evet. Tekrar buradan SolidWorks programını açalım. Bakın bu şekilde arkadaşlar. Parça diyelim. Bu şekilde yeni bir parça sayfası açalım.
Doğrudan ekstrüzyonla katı oluşturma onaylayalım. Ve buradan bir görünüm ekleyelim arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Evet arkadaşlar, bu videomuzda SolidWorks'a ait bir lisans hatası çözümünü sizlere anlatmaya çalıştım. Kendinize iyi bakın. Farklı bir ipucu videomuzda görüşmek dileğiyle değerli arkadaşlarım.